İkinci koşu maiden mücadele için dişi Arap tayları start hakem emrinde. Start verildi ve koşu başladı. Bir numaralı adım neydi? Çıkışta bir buçuk iki boy kadar tereddüt etti. Ortadan üç numaralı Çağlayan Güzel hemen öne geldi. Dışından sekiz numaralı Zemfira'nın onun temposuna ayak uydurduğunu izliyorum. Viraja doğru giderken içerideki üç numaralı Çağlayan Güzel dışındaki al rakibi önünde az farklı lider. İki boy kadar geride. Üçüncüde içeriden yedi numaralı Ören Hanım sokuldu. Hemen dışında ortada altı yüz geçmek üzereyken iki numaralı Cari var. Onun hemen dışına doğru dolandı altı numaralı Gülpençe. Onların üç boy kadar gerisinde beş numaralı Dolunay Güzeli. Bariyer dibinde bir numaralı Adın Neydi? Dışlarında dört numaralı Çakıldak sırasıyla düzlüğe üç numaralı Çağlayan Güzel'in liderliğine geldik. dört yüz geçilmek üzere. Dışarıdan sekiz numaralı Zemfira, onun dışına doğru açılan altı numaralı Gülpençe, ortada iki numaralı Cari öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyorlar. Şimdi pistin ortasına iki numaralı Cari etkili geldi. Hemen dışında altı numaralı Gülpençe var ancak pistin ortasındaki iki numaralı Cari yarış hayatının ilk startında son iki yüzü lider geçtiği gibi yüze doğru gidilirken de artan bir tempo yakaladı. Gerideki gruptan hızla ayrılan iki numaralı Cari şimdi farkı son yüzde beş altı boya kadar çıkartıyor. iki numaralı Cari yarış hayatının ilk koşusunu Nevzat Avcı ile kazanıyor. altı numaralı Gülpençe ikinci oldu. bir numaralı adı neydi üçüncü olurken üç numaralı Çağlayan Güzel koşunun dördüncülüğünü elde etti. İki safkan beş numaralı Dolunay Güzeli ve sekiz numaralı Zemfira ise tabelanın son basamağı için yakınayla çizgi geçtiler. Kararı baş hakemlerine bıraktılar. İkinci koşu maiden mücadeleyi iki numaralı Cari Nevzat Avcı ile kazandı.